Evet arkadaşlar, şimdi Pendik Millet Bahçesi'ne geldik. Kardeşimle birlikte tabii. Şimdi Pendik Millet Bahçesi'nde tabii bugün 23 Nisan şenlikleri falan filan da vardı ama İstanbul'da olan depremden sonra 6.2 sonra hissedilen 5 şiddetindeki depremlerden sonra tabii ki burası bir nevi toplanma alanı gibi oldu. O yüzden bayağı bir kalabalık var. Hatta tıklım tıklım diyebilirim. Yani şenlik biteli çok oldu. Ama hala millet burada yer alıyor. Şöyle de hatta ben size görüntüde göstereyim hemen. İşte bakın çadır kuran var. Onlar artık zamana kadar burada. İşte çadırlar. İşte şöyle gördüğünüz gibi. Tabii bu bahçe çıkıyor böyle dağ, dağ tepe. Burası orman, bayağı gidiyor. Ama şöyle gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık var. Çadır kuran var. Çardakların etrafını kapatan var. Rüzgar almasın diye. Aynı zamanda da bayağı bir fırtına da var. Ondan dolayı şu an yoğun bir kalabalık da var. Herhalde buradaki halk geceyi burada geçirecek gibi görünüyor. Ama normalde Millet Bahçesi 10'da falan kapanıyor diye biliyorum. Fakat deprem riskinden dolayı belki açık kalabilir. Şöyle ışıl manzaradan çık bakayım. Yani şu şekilde arkadaşlar gösteriyorum, gösteriyorum, gösteriyorum. Şöyle biraz daha yürüyelim. Hatta bakalım yukarıki durumlar nasıldır? Yani yukarı taraflar da aynı şekilde dolu. Çadırıyla gelen mi dersin? Yedi sülalesiyle gelen mi dersin? Yani her çeşit halk inmiş buraya. Malum İstanbul'daki büyük deprem korkusundan dolayı bu şekilde durumlar oluyor. Tabii böyle hoş olmayan görseller de oluyor. Çöp yetmemiş. Dışına taşmış. Sen ne düşünüyorsun deprem konusunda?
Hiçbir şey düşünemiyorum. İlk defa öyle bir şey yaşadım.
İlk defa mı yaşadın? Bizim nesil deprem falan her şeyi gördük ya. Bir kıyametimiz kaldı. Onu da gördükten sonra yolun sonu gelmiş olacak herhalde. Abone de olabilirsiniz. Eğer ölmediğim sürece olabildiğince gerek Instagram'dan gerek de YouTube kanalımızdan aktif şekilde haberde her türlü şeyleri çekip paylaşıyoruz. Gene burayı da göstereyim. Ufak tefek çadırlar falan. Yani gördüğünüz gibi yani burası şöyle söyleyeyim size, komple şöyle yukarıya doğru gidiyor. Yani şu alan belediyenin olduğu yere kadar falan, oraya kadar büyük bir alan var zaten burada ve büyük alanda komple insanlar gelmiş durumda yani. Küçük tüpünü alan mı dersin, işte çadır kuran mı dersin, her türlü dolu. Haksız mıyım?
Değilsin.
Değilim. Yani bu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Tabii millet de şimdi zoom çekmiyorum. Kim görünür görünmez onu şey yapmamak için. Ama bu şekilde bir yoğunluk var. Millet Bahçesi'nde toplanma alanı olarak kullanılabiliyor yani. Görüşmek üzere diyelim.